Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 27. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar biliyorsunuz en son yeni sezona başlamıştık. Ve yeni sezona bomba gibi bir giriş yapmıştık. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve oyuna 8. sezon gelecek. Sanırım birkaç gün sonra gelecekmiş. Yani yeni sezon gelecek. Evet. Kaç bir daha hiç bakmadım ama neyse. Hemen arkadaşlar aksiyonu başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Bugün takım ölüm maçında Nuketown haritasında oynuyoruz. Bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek hep birlikte göreceğiz. 22, 23, 25, 26 seviyelik oyuncular var bizim takımda. Karşı takımı merak ediyorum. Karşı takımda kimler var acaba? Merak ettim. Daha doğrusu. Evet, RPD'mizi seçelim ya da M4 LMG'mizi seçelim.
Team Deathmatch.
M4 LMG çünkü benim efsane silahlarımdan birisidir. Evet, 9 dakika ve 40 skora ulaşan kazanacak.
Sniper! Tango down!
Tamam. Bir şey yaptık.
Targets in sight.
Killer drone standby. UAV is up.
Hop. Sen karışma lan, ne diyorsun sen? He?
Friendly hunter killer drone deployed.
Ne diyorsun sen? Tamam. Bu arada ufak tefek ekranda ses gelebilir <laughs> arkadaşlar.
Tango down!
Ona söyleyeyim abi, bir tanesini.
Get down, sniper!
Ulan tam da bombanın var ya.
Changing mag! Targets in sight.
Airstrike is ready.
Hemen abi şöyle.
Friendly airstrike incoming.
Abi.
Sniper down!
Oh.
Enemy contact.
Bir tanesi Allah'a emanet geldi. Allah'a emanet geldi.
Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed.
Var şu sniper'a bakalım. Bana. Arkadaşlar sesi görüyorsunuz, sesi duyuyorsunuz. Kusura bakmayın.
UAV.
Enemy contact.
Ulan tam da sıkıyorum, tam da sıkmıştım var ya. Ulan sıkamadım ya. İmkansız bir şey bu.
They're blind. Friendly airstrike incoming. Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy down!
Ulan biz görüyoruz.
Targets in sight.
Ulan.
Enemy in sight.
Ulan.
Targets in sight.
Oh, çok güzel be. Çok güzel be.
Friendly airstrike incoming.
Çok güzel sıktım. Bitti. Evet, bitirdik. Arkadaşlar gördünüz. Tekrar ben kazanıyoruz.
Targets in sight.
Maçı kazandık. Evet, 91 derecelendirme ile takım ölüm maçının Nuketown haritasında birinciliğimizi alıyoruz. 22. seviyeye geçmemize burada %50 civarı, %40 civarı bir şey kaldı. Kaç öldürme yapmışım? 22 öldürme. Güzel, fena değil. Evet arkadaşlar, kısa oldu ama videomuz kısa oldu ama buradaki videomuzu burada bitirelim. Yine kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in gelecek olan 28. Bölümünde karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölümü beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Call of Duty Mobile videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.